Artizyen var, bu Hamza çalıştırıveriyor. Burada üç tane küvet var. Gel. Geliyorlar. Öyle yetiyor o kadar bunlara. Çıkıyorlar. Derler.
Ha, dur bakalım çıkıyorlar.
Şimdi böyle serinledim, daha güzel yayılıyor. Ben burada kardeşimin ineklerine bakıyorum, otlatıyorum buralarda. İnekler çok bu sıcakta bunalıyor. Kendiliğinden denize giriyorlar, çıkıyorlar. İnekler girdiği için de ben de memnun oluyorum. Hem onlar serinliyor, daha güzel yayılıyorlar. Günde iki kere falan girip çıkıyorlar. Hayvanlar da insanlar gibi bunalıyor. Sıcaktan şeyden denize girip serinliyorlar.